Üstüne başına pislemiş, buralar berbat kokuyor, sineklenmiş. Burası Etlik Şehir Hastanesi. Acil girişi şu anda pis pis kokuyor. Girişteki sekreterlere söylüyorum, bizim bilgimiz var ama yapacak bir şeyimiz yok diyor.
Bu kişinin artık hastanede yapacak bir işi kalmadıktan hemen sonra Aile Bakanlığı tarafından madem ki kalacak yeri yok, kalacak yeri sağlanarak götürülmesi gerekir. Öyle anlaşılıyor ki burada bir eşgüdüm sıkıntısı var.